Personne ne m'a touché. La cocaïne, cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine à Miami. La cocaïne, cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine à Miami.
GND Garage'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuk aracımız 2024 model bir Mercedes Maybach S-Class S680 modeli arkadaşlar. Aracımıza Apple TV montajını sağladık. Öncelikle şöyle göstereyim dilerseniz. Hani aracımızın orijinal tableti herhangi bir fonksiyonunda kesme biçme olmuyor kesinlikle. Orijinal bilgi sistemi üzerinden aynı şekilde ayarlarını vesaire ses kısmı gibi ayarları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle medya cihazlarımıza giriyoruz. Buradan biz HDMI 2 port üzerinden görüntümüzü aktarıyoruz. Bu aracımıza aynı zamanda bir internet modem, taşınabilir modem uygulamasını da sağladık. Yani buraya oturan makam aracında istediği gibi internette uygulamaları direkt cihazın üzerine indirebilir. Buradan istediği gibi fonksiyonlarla da kullanmaya devam edebilir arkadaşlar. Aksesuarlarını da aynı şekilde kullanmaya devam edebilir. Şöyle gösterelim isterseniz. Burada şöyle bir Apple TV'mizin kumandası var arkadaşlar. Bu kumandayla hemen şöyle gösterelim. Bakın burada Play Store'dan hesap açıp yani normalde App Store olarak kullanıyoruz bunda. App Store'dan uygulamamızı açıp sürdür dediğimizde istediğiniz gibi uygulamaları direkt indirebiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Hatta bir şey de göstereyim hemen size. Sık kullanılan uygulamalardan birisi. Mesela tabi uygulamasını indir dediğimde arkadaşlar buraya indirebiliyoruz. Burada hani önemli şeylerden birisi hesabımızı açmamız lazım arkadaşlar. Apple TV yani özellikle bunu istiyor. Bu Apple TV'de bu uygulamayı direkt açtığımız anda hesabımızı açıp tüm uygulamaları telefonumuza da bağlı kullanabiliyoruz. Telefonumuzun ekran yansıtmasını da burada aktif olarak kullanabiliyoruz. Ekran çözünürlüğü çok yüksek olduğu için yüksek çözünürlüklerde videolarımızı izleyebiliyoruz. Böyle bir artımız var. Ya da Apple TV'den istediğimiz gibi film indirmeye, yani film kiralama vesaire bu uygulamaları direkt üzerinden de yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu uygulama pek çok araca yapılabiliyor. Özellikle makam araçlarında hemen hemen şu an yeni nesil tüm araçlar için uygulama yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu ve benzeri uygulamalar için arkadaşlar özellikle bizi takip etmeye devam edin. Soru ve önerilerinizi de uygulamaların altına veya yorum ve mesaj kısmından da doğrudan bizimle paylaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Ma famille. Je suis une clandestine à Miami.